Konu toplumsal, yani yalnızlık illüzyonu diye ben başlığı oluşturdum. Keseceğim yerdeki başlığım <laughs> öyle olacak. Bunu da bugün yaptığımız bir çalışma vardı. O çalışmanın kaydını yaparken alanı gördüm. O yüzden de hepimize hatırlatmak adına yapıyorum. Yani bizim insan olarak biz sosyal varlıklarız. Sosyal varlık olduğumuz için de toplumsal gruplarda ait olma ihtiyacımız sebebiyle çeşitli gruplara, toplumsal gruplara dahil olabiliyoruz. Sosyalleşebilmek açısından güzel. Enerjisel olarak yeni enerji programında, yani 2024'ün enerjisi diğer yıllara göre biraz farklı bir enerji alanında. Ben merkezinde olmayı bize öğretecek bir enerji alanı. Bu nedenle de toplumsal gruplar ya da sosyal gruplar dediğimiz o gruplardaki bağlar bizim için zorlayıcı olabilir. Şimdi her oluşumun kendine özgü bir bilinci var ve o grubu yöneten bir lider var. Hani dernek başkanı dersiniz ya da oradaki grup başkanı dersiniz, her kimse hem ait olduğunuz grubun bilinci hem de o grubu yöneten insanın bilinci enerjisel düzeyde sizi bağlıyor. Bu toplumsal gruplardan örnek verecek olursam, öğrenci toplulukları, kulüpler, dernekler, meslek odaları, sivil toplum kuruluşları, futbol takımları, siyasi partiler ve vakıflar. Yani üyelik sistemi ya da gönüllülük sistemi ile bir araya gelinen topluluklarla oluşturduğumuz enerji alanımızın farkında olmamız gerekiyor. Ben hep size şu konuyu belirtiyorum. Benim şifa alanını açma izinli olduğum insanlar ya pozitif ya da aydınlık tekamül yolunu seçmiş veya seçme potansiyeli yüksek olan insanlar. Bu insanlarla yolculuğa devam edebilmek adına ya da sizler bu seçimi yaptınızsa bu alanda dengeyle ilerleyebilmek için enerjisel düzeyde bu alanla uyumlu şekilde ilerlemeniz gerekiyor.
Bir gruba sempati duyabilirsiniz ama ben şuluyum dediğinizde, yani kendinizi sonu lığıyla biten işte siyasi partide bir şeyli olduğunuzu iddia ederseniz, çok özür diliyorum, ben telefonun sesini kısmayı unutmuşum. Ya da bir futbol takımında işte şunluyum dediğiniz zaman o alanla bağ kuruyorsunuz. İki alandan bahsettim. Öncelikle hani ana program bu ikisinden. Yani bir o futbol takımı olabilir, siyasi parti olabilir, ait bağlı olduğunuz oda olabilir ya da derneklere üyesinizdir. İllaki iş kolu sebebiyle olmak zorunda değil bu söylediğim ilişkiler. Sosyal ilişki alanınızda da olabilir. Dediğim gibi ya gideceksiniz, üye olacaksınız, oraya işte bir şey imzalayacaksınız, aylık ödenekleriniz olacak veya yine gideceksiniz, oraya imza atacaksınız, gönüllülük programına dahil olacaksınız. Orada para almadan ya da para ödemeden hizmette bulunacaksınız. Burada üçüncü alanda orada bulunan diğer insanlar, yani eğer üyelik sistemiyle çalışıyorsa sadece üyeler, üyelik ve gönüllülükle çalışıyorsa üyeler ve gönüllüler, sizin enerjisel düzeyde bağlı olduğunuz gruplar oluyor. Yani oradaki her bir bireyle fiziksel olarak bir araya gelseniz de gelmeseniz de enerjisel düzeyde bağ kuruyorsunuz. 2024'e kadar başka insanların ya da başka grupların programlarını kendi enerji alanımıza alıp ilerlememiz evrensel olarak uygundur. 2024'te bu program enerjisel olarak uygun değil. Sebebini bilmiyorum. <laughs> Sadece aldığım mesaj bu. Uygun olmadığı için de bu grup içerisinde bulunan grubun bilinciyle, grubun yöneticisiyle ya da yönetim kurulundakilerle veya üyelerle, sivil toplum kuruluşlarında gönüllülük oluyor, gönüllülerle, her biriyle enerjisel düzeyde bir bağınız var. Tanıyor olun olmayın dediğim gibi. Şimdi onlarla ortak grup alanında bulunduğunuz için o ortak grup alanına bırakılan çeşitli öğretiler var. Siz de eğer empat yapıda biriyseniz, yani enerji alanınıza çok fazla şey topluyorsanız ya da aşırı sorumluluk sahibiyseniz, başkalarının sorumluluğunu almadığı enerjisel deneyimleri kendi alanınıza almış olma ihtimaliniz yüksek.
31 Aralık 2023'e kadar bu güzel bir şeydi. O alana hizmet etmiş oluyordunuz. Kolektif bilince hizmet etmiş oluyordunuz. Yine derneklerinizde, işte hani sosyal topluluklarınız neyse orada bulunabilirsiniz. Ancak enerji alanınızı kontrol edin. Bir de sizin seçmiş olduğunuz tekamül yoluyla o topluluğun bilinci uyumlu mu? Eğer o topluluğun bilinci sizin seçtiğiniz tekamül yoluyla uyumlu değilse sizi zorlayacaktır. Oraya gittiğiniz zaman daha huzursuz olacaksınız, daha çok kaos yaşayacaksınız, daha çok karmaşa yaşayacaksınız. Hani aslında sosyal gruplar daha böyle insanın kendini mutlu hissetmek için, pozitif düzeyde ortak amaçta buluşmak için gittiği alanlar olmasına rağmen sizin tekamül yolunuzla oranın, hani o grubun tekamül yolu bilinci çatışıyorsa, diyelim siz pozitif tekamül yolundasınız, o derneğin ya da o grubun, o kulübün neyse onun bilinci negatif tekamül yolunda, hani birbirinin tamamen zıttı alanlardasınız. Orada bir araya geldiğinizde sizin alanınızın karışma ihtimali yüksek. Hani ait olduğunuz derneklerle ilgili olarak bağınızın devam etmesi uygun mu? Onu önce sorun. Yani kendi tekamül yolunuzda bu alanda ilerlemeniz uygun mu değil mi? Uygunsa o alana gittiğinizde alanınıza zorunlu olmadığınız programları dahil etmemeye niyet ederek gidin. Sadece orada ışığı, sevgiyi ya da koşulsuz sevgiyi paylaşmaya niyet edin. Bunun altındaki enerjilerin, bilinçlerin, programların alanınıza dahil olmasına izin vermeyin. Bir de empat olmaktan başka ayna nöronlarımızla biz çok fazla bilgi alıyoruz. Bu da aslında çok fazla konuşmasak da bir insanla yan yana geldiğimizde, aynı ortamda bulunduğumuzda ya da yan yana gelmek demeyeyim, aynı ortamda bulunduğumuzda onların bilinç alanı ve bizim bilinç alanımız birbirine açılıyor. Çünkü biz orada kendimizi güvende hissediyoruz. Güvende hissettiğimiz için koruma kalkanlarımız olmuyor. Ayna nöronlarımız da açılıyor. O ortamda bulunan insanların bilinç programları bizim ayna nöronlarımıza dahil oluyor. Bizimkiler de onlara dahil oluyor tabii ki. Orada ilahi olan dengeye niyet edin, alanınıza ışık bilgelerini davet edin ki ışık bilgeleri ilahi olmayan bilinçlerin ne sizden karşı tarafa ne de karşı taraftan size geçiş yapmasının alanını açık tutmayacak, onları kapatacak, alan dengelenmiş olacak.
Biz hep şey diye bakıyoruz ya, hani pozitif olmak iyidir. Bir insana pozitif bilgi vermek, pozitif yönde ilerletmek iyidir. Ama o insanın tekamül yolu pozitif ya da aydınlık değilse henüz, tekamülsüz plan içerisindeyse, karanlık plan içerisindeyse ya da negatif plan içerisindeyse bizim ona sunacağımız pozitiflik ona hizmet etmez. Onun tekamülünü yavaşlatır ya da durdurur. Bu nedenle de sadece ilahi izinli olduğunuz bilgiyi aktarmaya niyet edin. Dediğim gibi aktaracağınız bilgi her ne kadar pozitif olsa dahi. Siz de konuşurken, etkileşirken sadece ışık bilgisinin alanınıza dahil olmasına niyet edin. Hep ifade ediyorum, 3 tür bilgi var. Işık bilgisi, karanlık bilgi ve tekamülsüz plan tarafından hem ışık bilgisinden hem karanlık bilgiden alınmış, çarpıtılmış bilgi. Yani yalan diyebileceğimiz bilgi, gerçek olmayan bilgiler. Bunların her biri birbirimizin alanında bulunabiliyor. Dediğim gibi sadece konuşma değil, konuşmasak dahi zihinsel düzeyde etkileşim sebebiyle ayna nöronlarımızdan birbirine geçiş yapabiliyor. Tekamül yolu burada yine önemli. Sizin tekamül yolunuz, karşı tarafın tekamül yoluna uygun olan bilgi alışverişinin yapılması herkese hizmet eden taraf olur. Diğer türlü dediğim gibi ışık bilgisi dahi olsa ya da pozitif bir öğreti dahi olsa ona hizmet etmeyecektir eğer o pozitif tekamül yoluna geçmeyi tercih etmediyse. Evrensel yasalar zihinsel düzeyde benim de bildiğim konu değil. Çok fazla yasa var çünkü hani spiritüel yasalar falan diye çeşitli kitaplar var. Ben de okudum o kitapları. Hatta önerdiğim kitaplar da vardı. Bunlara bakabilirsiniz zihinsel düzeyde bilmek istiyorsanız diye. Sonra baktım ki aslında orada belirtilen yasalardan çok daha fazla evrensel yasa var. Ben artık hani yasaların hepsini bileyim, tek tek öğreneyim, zihinsel düzeyde hatırlayayım niyetinden ziyade ilahi olarak bulunduğum ortamda uymam gereken yasalar neyse bu yasalara uygun davranmaya niyet ediyorum. İlahi adalet görevlilerini alanıma davet ediyorum ki orada ben alanda hani birinin iyiliği için dahi olsa İlahi yasaya uygun olmayan bir hal içerisinde olmayayım. Yayınlarda size bilgileri aktarırken de öncesinde bununla ilgili kendi alanımda bir koruma yapıyorum. Aktarmamam gereken bilgiyi aktarmamaya niyet ederekten. Umarım başarıyorumdur. <laughs> Sonrasında bileceğiz bunu başarıp başarmadığımızı. Ama niyetiniz bu olduğunda, yasaya uymaya niyet ettiğinizde zihinsel düzeyde bilmiyor dahi olsanız o zaman o alana dikkat etmiş olursunuz. Bir de birilerine ısrar etmeyin. Size de birilerinin bir şeylere ısrar etmesine izin vermeyin. Çünkü ısrarın alanında yasaya uymama programı var. Birbirinizin özgür iradesine müdahale etme ihtimali var. O özgür iradeye müdahale ettiğimizde de yine evrensel yasalara uymamış oluyoruz. Bir de şöyle bir durumdan dolayı sosyal gruplara dahil olunuyor. Bizim öz değer alanımız çok fazla manipüle ediliyor. Kendimizi değersiz hissetmemiz için çok fazla programa maruz kalıyoruz. Hele sosyal medya ile birlikte bu daha da çoğaldı. Bir de yapay zeka konusu gündeme geldi. Bu konuda insanların kendini değersizleştirmesine vesile olabiliyor. Bu statüsü toplum tarafından yüksek görülen gruplara dahil olmak, kişinin kendini değerli hissetmesi adına yarattığı illüzyon sebebiyle oraya dahil olma ihtimali bulunuyor. Eğer böyle bir illüzyon sebebiyle bir gruba dahil oldunuzsa artık oradan ayrılmayı tercih etmeniz sizin için daha hayırlı olur. Bu yalnızlık illüzyonu deme sebebim de şu, bu konuyu niye yalnızlık illüzyonu diye tanımladım. Aslında fiziksel olarak biz bir arada olmasak da enerjisel düzeyde hani kalpten kalbe kurduğumuz bağı fark ettiğimizde ve kendi kalbimizle bağımız güçlüyse biz zaten yalnız değiliz. Yalnız olmadığımızın farkındayız. Bu bize hizmet etmeyen, bize illüzyon yaratan, statü kazandıran gruplara, derneklere, topluluklara girme ihtiyacı içerisinde olmayacağız. Ama biz kendimize bir yalnızlık illüzyonu yarattıysak ya da medya, sosyal medya veya toplum aracılığıyla bize yaratılmış değersizlik illüzyonlarına maruz kaldıysak ve buna da inandıysak, o zaman biz bu yalnızlık illüzyonu içerisinde olduğumuz için bir yerlere ait hissedebilmek için çeşitli gruplara dahil olabileceğiz. Sonuçta hani benim de yönettiğim birçok WhatsApp grubu var. Bunlar da aynı alanda. Yani hani illaki gidip bir ne denir ona, fiziksel olarak var olan bir yerdeki derneğe ya da gruba dahil olmanız değil. Sosyal gruplara da, internet ortamındaki gruplar da bu alanda birbiriyle etkileşiyor. Ve internet ortamındaki grupların fiziksel olan gruplardan bir diğer tehlikesi, sanal ağın içinde eğer orayı temizlemiyorsanız <laughs> çok karmaşık ve çok çöplük enerji var. O enerji de o sosyal grup aracılığıyla sizin alanınıza dahil oluyor. Eğer alanınızı korumazsanız o da sizin alanınızı ekstra karıştırmış oluyor. Bulunmanız gereken topluluklarda gerçekten bulunmalı mısınız? Ya da o alanlarla ilgili kendi alanınızda ilahi korumayı gerçekleştirdiniz mi? İşte hani sosyal gruplardaysanız, okuldaysanız okul grubu oluyor, hep iş yerindeyseniz iş yeri grupları olabiliyor veya bir konudan haberdar olmak adına gruplara katılabiliyorsunuz. İşte o katıldığınız gruplarla ilgili olarak özellikle sanal gruplarda orada olmanız zorunlu olan gruplarda bulunun ve ilahi olarak sizin tekamülünüze hizmet etmeyecek gruplarda olmanıza neden olan ya da oralara kendinizi çekmenize sebep olan programların neler olduğuna bir bakın. Bazı sosyal gruplar sizi zorunlu olarak işte bir yere dahil oluyorsunuz ama onun kendi yapısı gereği sizi başka bir yere de dahil etmiş olabiliyor aslında. Hani neydi şu KVK metni falan gibi sözde onaylar var ya, o onay sebebiyle siz başka bir gruba da dahil olabiliyorsunuz. O vermiş olduğunuz hani izinlerin alanında da enerjisel düzeyde sizin alanınızı karıştıracak enerjilerin, programların alanınıza girmesine izin verdiniz mi? Onu bir kontrol edin. Verdinizse o alanı sevgi korumasına alın. Eğer bulunmanız gerekiyorsa bulunmamanız gereken gruplardan çıkın. E-mail listeleri var. Bu da başka bir grup alanı. Eğer hani Size hizmet etmeyen e-mail listelerinde bulunuyorsanız o e-mail listelerinden de çıkın. Bu hem dijital ayak izinizi azaltmanıza aracılık eder hem de enerji alanınızı temiz tutmanıza vesile olur. Yasemin Hanımcığım, ayna nöronlar sadece fiziksel olarak bir araya gelince mi program alışverişi oluyor, yoksa telefonda veya sadece birini düşününce de bu gerçekleşebiliyor mu? Ben bazı insanlarla bir araya gelmeden önce ayna nöronlarımı filancaya kapatıyorum diyorum. Bir anlamı var mı acaba bunun? Hani bana göre var. Ben çünkü ayna nöronlarımı kapattığım zaman o alışverişlerin olmadığını biliyorum. Şimdi ayna nöron işleyişi herkeste farklı çalışıyor. Eğer hani bir de empat alanınız varsa hem ayna nöron alışverişi hem de empat enerji alışverişi olan insanlarda ayna nöronlarda illaki fiziksel olarak bir araya gelmenize gerek olmuyor. Telefonla konuşurken de o insanın ayna nöronlarından etkileşiyorsunuz. Fiziksel hani sözlü iletişimde değilseniz ya da aynı ortamda değilseniz telepati alanınızı bir kontrol edin. Telepati alanı da hani fiziksel olarak bir şekilde konuşmadığınız ama sizin hani birbirinizle etkileşime girdiğiniz alan olabiliyor. Telepatik iletişimde çeşitli alanları birbirimize hizmet etmek için, yani hani ruhumuzun bilgeliğini birbirimize aktarmamız için uygun olan alanlar var. Ancak spiritüel çalışmaların içine giren insanlar bana göre burada sınırı zorlayıp insanların özgür iradesine müdahale ediyor ve telepatik olarak o insanların alanına tecavüz ediyor diyelim. Ya da sizi gizli gizli gözetliyor gibi öyle şeyler de olabiliyor. O nedenle telepati alanınızı kapatabilirsiniz. Alana bakmak diye bir yazım vardı. Arzu ederseniz o yazıyı okuyup oradaki niyeti yaptığınızda oraya işte hani niyetlerin içerisine telepati alanımı da kapatıyorum niyetini yapabilirsiniz. Şimdi spiritüel öğretiler içerisinde sanki bunları yapıyor olmak bizim frekansımızı yükseltiyormuş gibi bir algıyla sunuluyor. Ben aldığım eğitimlerde böyle görmüştüm 10 sene önce. Çok uzun zamandır eğitim falan almıyorum.
Aslında bu öyle bir durum değil. Bana göre insanların aurasına bakmak, insanların enerji alanına bakmak, insanların düşünce alanına dahil olmak her zaman için ilahi değil. Ben bazen bende de oluyor. Hani böyle hiç o insanı düşünmediğim halde o insanla ilgili bir bilgi geliyor falan. Ya diyorum hani bu ilahi değilse alan kapansın, bu bilgi benden alınsın falan. Sonra aslında hani o insanın da o konuyla ilgili kendi içinde bir konuyu araştırdığını, sorguladığını fark ediyorum. Hani böyle böyle bir şey oldu, böyle bir mesaj aldım. Bir bak istersen deyip o insana bunun bilgisini aktarıyorum. Yine de o bilgi alanı benim böyle hani çok kullanmayı tercih ettiğim bir alan değil. Şu an için sözle iletişimde bulunuyorsak ve henüz insanlık olarak yeniden telepatik iletişime geçmediysek, Lemurya döneminde telepatik iletişim çok güçlüydü. Aslında anne çocuk alanında da telepatik iletişim çok güçlü. Evinizde bir evcil hayvan varsa onunla da iletişiminiz aslında telepatik iletişim olmuş oluyor. Bunun dışındaki yetişkin insanlarla olan telepatik iletişimimizde her birimizin ruhsal planı birbirinden farklı. O ruhsal etkileşim alanımızdaki birbirimize verdiğimiz telepatik etkileşim izinlerimiz neler bilmiyoruz. O nedenle de o alanda arada bir kontrol edin. Telepatik iletişim alanınızda bir dengesizlik var mı? Yani telepatik iletişiminizi herkese açık hale getirdiğinizde alanınıza çok fazla bilinç dahil olur ve bu da sizin sonra zihinsel düzeyde alanınızın çok karışmasına sebep oluyor. Çok fazla hani bilinç programı dolaşıyor dünyada. O bilinç programları da eğer siz telepatik iletişime kendinizi açtığınızda böyle mıknatıs gibi kendinize çekiyorsunuz o bilinçleri. Bilinç dediğim şey madde bedenli bir şey değil. Sadece düşünce formu. Madde bedenli bir formdan çıkmış da olabilir ya da henüz madde forma girememiş varoluş parçası da olabilir. O yüzden hani o bilinç alanı da birazcık karışık olduğu için spiritüel yeteneklerinizi geliştiriyorsunuz adı altında evrensel yasaların dışında başka insanlarla ya da başka yaşam formlarıyla bağ kurmak çok sağlıklı olmayabiliyor. Bu alanda alanınızı korumaya almak bence en hayırlısı.
Meditasyon yaparken hani şu anki yapacağımız meditasyonda da ben enerjisel olarak alanda gördüklerimi size ifade ediyorum. Bu hem bizim alanımızda birikmiş olanlar hem de bizim etkileştiğimiz insanlardan alanımıza dahil olmuş ve artık insanlığa hizmet etmeyen dünya planıyla uyumsuz programlar da olabiliyor. O nedenle de sadece ben meditasyonları yaparken ya da şifa grup çalışmalarını yaptığımda bilmem gereken bilgi varsa zihinsel düzeyde onu algılamaya niyet ederek, sadece şifa için algılamaya niyet ederek meditasyonları yapıyorum. Yoksa çok daha fazla alan görüyorum. O da benim için yorucu oluyor. Zamanı gelmeyen biri için de tedirgin edici bir durum olabiliyor. Hani bunları daha önceden deneyimlediğim için bunlara özen gösteriyorum. Çünkü her şeyin biliniyor olması her zaman için bize huzur vermeyebiliyor. Kendimize özel mahrem programlarımız olabilir, mahrem düşüncelerimiz. Bu mahremden kastım şey değil, hani cinsel içerik değil. Benim varoluşumla ilgilidir. Henüz ben onu içselleştirememişimdir, kabullenememişimdir o programımı ya da işte siz o programı henüz kabullenememişsinizdir. Sizin için zor bir programdır. Benim onu biliyor olmam ya da bir başkasının onu biliyor olması, siz anlatmasanız dahi karşı taraf için şifaya pek vesile olmuyor. Daha çok strese ve gerginliğe sebep oluyor. Hani sorduğunuz için bu soruyu da teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bunları da hatırlatmış olayım bu ilişkiler alanı ile ilgili olarak. Hani eğer algılarınızı ya da ayna nöronlarınızı ilahi korumaya almıyorsanız böyle bir toplumsal grubun <laughs> içerisinde o gruptaki her şeyden haberdar olabiliyorsunuz. Bilmediğiniz zamanlarda bu sürecin içine dahil olduğunuzda evrensel yasalarda karmik bir sorumluluğunuz olmuyor. Şu an beni dinliyorsanız bilinç düzeyinde bunu fark ettiğiniz için, yani ben size bunu fark ettirdiğim için artık bu alanla ilgili sorumlu olduğunuz alanlar var. O yüzden de sadece yasaya uygun şekilde zihinsel alanınızda ya da enerjisel alanda etkileşime izin verirseniz ve o alanı hem kendiniz için hem hizmet ettiğiniz ya da hizmet aldığınız grup için böyle bir şekilde kullanırsanız daha hayırlı olur. Benim hani iş yerlerine girdiğimde ben çok hızlı adapte oluyordum. Bir haftada, hani bir haftalık çalışarken yeni gelen birileri kaç yıldır çalışıyorsunuz falan diye bana soruyordu. O da benim Zihinsel düzeyde farkında olmadığım bu sezgisel olarak çalıştığım şirketi çok benimsediğimde oradaki bilinçle çok hızlı bağ kuruyorum ve orada var olan bilgi benim alanıma çok hızlı dahil oluyor. Yani ben de orada gittiğim iş yerlerinde oraya ait hissetmediğim çok nadir yerler vardı. Genelde ben oranın demirbaşıymışım gibi hissederim. Gelenler de bunu ifade ediyordu zaten. Bu benim işte o ayna nöron etkileşimim sayesinde şirketin bilinciyle kurduğum bağdan kaynaklanıyor. Hani şirket alanını ifade etmedim burada. Çünkü orada para kazandığınız için orada bulunmanız zorunlu olan alan. Ama benim ifade etmeye çalıştığım yer daha çok sizin tercih ettiğiniz, zorunlu olmadığınız halde bulunduğunuz gruplarla etkileşim alanınızda. Artık konuyu tamamlayalım.